Merhaba arkadaşlar. Geldik dil bilgisi ikinci denemeye. Yine kronometre çözeceğiz. Yine bir süre tutacağız. İlk denemeyi kısa bir sürede bitirmiştik. 9,5 dakikada falan. Şimdi hemen ikinci denememize başlayalım. Süremizi başlatalım. Hemen denememize başlayalım. Başladık süremiz. Karanlıktan korkuyor gibi bir hali de yok ama bir türlü uyuyamıyordu Necati. Bu cümlede ünlü değişmesi, ünlü daralması, ünsüz benzeşmesi, ünsüz düşmesi, ünsüz değişimi hangisi vardı? Karanlıktan dan eki, bu ayrılma durum ekidir. DN'ye dönüştü, T'ye dönüştü mü? O zaman benzeşme. Bize ne lazım? 3 lazım. 3'ün olduğu bir şık. Bu var. Korkuyor gibi bir hali de yok ama bir türlü uyuyamıyordu. Uyuyamıyordu. Bakın olumsuzluk ekidir. Ma daraldı. Neye dönüştü? M'ya dönüştü mü? Evet, o zaman ünlü daralması var mı? Var. Cevap 2 ve 3. Geldik ikinci soruya. İsimden isim yapım eki vardır. Oldu, olduk. Şimdi ol fil köküdür. Dık dik sıfat fildir. Sıfat filler unutmayın. Filden isim yapım ekidir. Bunu eleyebilirsiniz. Sözlük, kelimenin kökü söz. Sözden sözlük. İsim kökü, isimden isim. Yapım eki, lık lik eki doğru. Bize 2 lazım. Bunları da eledik. Demek ki ne var? Türkçesi kelimenin köküne Türk, isim kökü, Türkçe. İsimden isim, yapım eki mi? Evet. O zaman cevabımız ne? 2 ve 3. Bulup, bul fil kökü, ıp ip zarf fil. Zarf fillerin hepsi de filden isim yapım ekidir. Bitmek, bitirmek. İr burada filden fil yapım ekidir. Unutmayın. Cevabımız Bursa olacak. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcükler yapılarına göre ikişerli eşleştirilecek olursa hangisi dışta kalır? Şimdi gelelim konuşmalar. Kelimenin köküne konuş. Ma burada nedir? Olumsuzluk değil. Konuşmalardan. İsim fiil mi? O zaman nasıl bir kelimedir? Türemiş bir kelime. Hakkında. Hak. Tabi bu da K türedi. Hakkında. Onun hakkında. İyelik eki, bulunma durum eki, hepsi çekim eki. O zaman basit bir kelime. Kırmızının hepsi çekim eki. O zaman basit bir kelime. Duyulduğu kelimenin kökü duy. Duymaktan duyul. Fil kökü. Filden isim, filden fil yapım eki. Duyulmak. Buradaki dık dik de sıfat fildir. Hepsi yapım eki. O zaman türemiş. Çürüyü verdi bileşik bir kelime değil mi? Çürümek ve vermek. İ verdi. O zaman cevap Edirne. İki tane türemiş. İki tane basit. Bir tane bileşik kelime var. Cevap Edirne olacak. Dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde 3 nokta bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Zenginliğine diyecek yoktu. Bak yoktu yüklem. Genelde nereye gelir? Eksiltili cümlelere. Doğrusu ama iş dürüstlüğe ve yardımseverliğe gelince söylemek istedikleri var ama söylememiş. Budur amaç. Sabırla gelmesini bekledik. Yüklem var. Gelmesine geldi ama işte. Oho bak. Cevap Adana. Söylemek istediklerini söylememiş burada. Bir şeyler var. Eksiltili cümle değil. Cevap Adana.
Beşinci soru. Cümledeki öğelerinin sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şiiri garipçiler kadar sıradanlaştırmak istemeyen kimi şairler şiirdeki yeniliği ısrarla sürdürmüşlerdir. Sürdürmüşlerdir yüklem. Kim sürdürmüştür? Şiiri garipçiler kadar sıradanlaştırmak istemeyen kimi şairler. Unutma, bölme. Buraya kadar hepsi özne. Şunu eleyebiliriz. Bunu eledik. Çok doğru. Şiirdeki yeniliği ısrarla sürdürmüşlerdir. Neyi? Şiirdeki yeniliği. Belirtili nesne. Nasıl? Israrla zarf tümleci. Özne, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem. Yani sorunun cevabı Denizli. Altıncı soru. Hangisi sıfat göreviyle kullanılmıştır? Ki'yi gördüğün zaman direkt yapıştırabilirsin. Eğer bitişik yazılan bir ki varsa ya sıfat yapan ki'dir ya da zamir yapan ki'dir. Bak şimdi cevap Adana niye? Orta direkte Toroslardaki bir köy. Hangi köy? Toroslardaki bir köy. O zaman bu nedir? Sıfat yapan ki'dir. Unutma, yapım ekidir. Her zaman bileşik yazılır. Cevap Adana. Yedinci soru. Sözcüklerin türü hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? D daha burada ayrı yazılmış mı? O zaman nedir? Bağlaçtır. Elimizde ne kaldı? A ve C şıkkı. Sömürye. Bu nedir? İsim midir? Evet, isimdir. E karşı. Gördüğün yerde yapıştır, korkma, bir edattır. O zaman cevap Adana. Yeni bir ulus. Nasıl bir ulus? Yeni bir ulus. Niteleme sıfatı. Cevap Adana olacak. 8. soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede sıfat tamlaması kullanılmıştır. Oğuz Atay eserleriyle modern roman ve hikaye. Nasıl roman ve hikaye? Modern roman ve hikaye. Roman ve hikayenin öncüleri sıfat, isim tamlamasıdır. Modern ise bunun sıfatıdır. Yani A şıkkı doğru. Gelelim buraya. İkinci cümlede bağlaç vardır. Bak burada V bağlacı var, D bağlacı var. Doğru bir bilgi. Üçüncü cümlenin yüklemi geçişli. Yani nesne alabilen bir yüklemdir. Bakalım. Benimsedi. Neyi benimsedi? Onu benimsedi. Gerisini okumana hiç gerek yok. Onu benimsedi. Oluyor mu? Oluyor. Onu getirdiğinizde oluyorsa demek ki nesne alabilen bir fiildir. Yazılmasa bile. Doğru. 4. Dördüncü cümlede birden çok fiilimsi bulunmakta. Eserlerinde yaşadığı dık dik sıfat fiil düzenin yerleşik kurallarına uyum sağlayamayan aydın kişileri konu edindi. Bir daha bakalım. Yaşadığı toplumun ve düzenin yerleşik kurallarına uyum sağlayamayan ma, burada isim fiil. Doğru bir bilgi. Aydın kişileri konu edindi. İki tane var. Doğru. Bu kişilerin iç dünyalarını derinlemesine yansıttığı eserlerinde ironi güçlü bir eleştiri aracı olarak kullandı. Zincirleme isim tamlamaları. Kişilerin dünyaları. Belirtili isim tamlaması. Kişilerin iç dünyalarını derinlemesine zincirleme isim tamlaması burada kullanılmamıştır arkadaşlar. Şuna takılmayın. Şurasına bakın. Şunu olumsuzluk edatı olarak, olumsuzluk eki olarak görebilirsiniz. Olumsuzluk eki olarak değil.
Bu isim fiildir. Bir de şuna dikkat edin. Kişilerin iç dünyası. Nasıl dünya? İç dünyası. Bu araya girmiş bir sıfat tamlamasıdır. Unutmayın. İsim tamlaması kişilerin dünyasıdır. Aklınız karışmasın. 8. sorunun cevabı Edirne. 9. soru. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Bakalım. Genç doktor. Doğru kullanım. Rukiye ninemi kaybedince. Bakın ninenin nasıl yazılması gerekiyor? Küçük. Neden? Çünkü akrabalık bildiren kelimeler küçük yazılır. Ünvansa. Örneğin Nene Hatun. Bak buradaki Nene Hatun büyük yazılır. Çünkü akrabalık bildirmiyor. Ünvandır. Lakaptan dolayı. Yani cevabımız Bursa. Ova büyük yazılır. Göl büyük yazılır. İngilizce, Fransızca doğru. Almanca. 5 Temmuz'da net bir tarihtir. Hepsi büyük yazılır. 9. sorunun cevabı Bursa olacak. Geldik 10. soruya. Kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Profesör Doktor Kutay Bilginlioğlu'nun kısaltma. Bakın bunların hepsi doğru yazılmış. 29 yıllık bir mesaiden sonra geçtiğimiz yıl Fiskobirlik'ten doğru. 82 km'den yanlış yazılmış. Nasıl yazılması gerekiyor? Küçük. KM'den. Okunuşuna göre değil açılımına göre yazmanız gerekmekte. Kilometreden diye. Tabi doğru getirilmiş de kilometreden. Kurum kuruluşları son harfine göre ama litre, kilometre, metre bunları açılımına göre. TDK'nin doğru. Caddenin girişinde kahramanlar cat nokta levhasını görünce doğru yazılmış. Cevabımız Bursa olacak. 11. soru. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere hangileri getirilmelidir bakalım. Tevfik Efendi eşe dosta biraz da böylece nazlandıktan sonra bir gün daha ileriye gidip işine başladı. Bak şimdi buraya getirilmesi gereken nedir? Tevfik Efendi virgül. Bunları eleyebilirsiniz. Buraya nokta gelecek. Bütün arkadaşları cümle değerinde bir şey gelecek mi? Evet. Acele ettin. Birkaç gün daha çıkmamalıydın. Edirne gelmesi gerekiyor. Çok doğru. <clears throat> 12. Bu cümlenin öznesi aşağıdaki kelime gruplarının hangisinden oluşmuştur? Kurtuluş Savaşı'nın etkisi sonraki dönemde yazılan romanlarda kendisini gösterir. Sonraki dönemde yazılan romanlarda kendisini gösteren nedir? Kurtuluş Savaşı'nın etkisi. Bak. Kurtuluş Savaşı'nın etkisi bir zincirleme isim tamlaması mı? Evet. O zaman özne neyden oluşmuş? Bir isim tamlamasından oluşmuştur. Süreyi bitirdim. Tamı tamına göstereyim size de şöyle. 8 dakika 39 saniye 9 salise. Kısa bir sürede çözdük.
Tabi biraz da böyle araya ben hani bilgileri falan aktardığım için benim adıma biraz uzayabilir. Ama sizler böyle bol bol soru çözerek Türkçe'ye ayırdığınız vakti lütfen düşürün. Yani maksimum maksimum 50 dakikada paragrafla beraber o 40 soruyu bitirmeye bakın. Birçok vaktiniz kalacak. Bir daha dönebilirsiniz Türkçe'ye. Bir daha o soruları çözebilirsiniz diye. Lütfen bunlara dikkat edin. Bol soru çözün. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.